Yaklaşık bir yirmi gündür devam ediyor. beş altı günlük değil mi işimiz kaldı. Soğuktan biz etkilenmedik yani mevsim olarak Mayıs ayında olduğu için bu ekimi bize soğuk dokunmadı yani. Pirinç. Bilmiyorum, beklenti inşallah Allah verirse beklenti rekolte olmasını isterim inşallah Mevlam rızkımızı nasıl nasip gördüyse.
Geçen sene ne kadar aldınız?
Geçen sene iyiydi yani ortalama. Yıllar ortalamasına göre iyiydi yani. Geçen seneki verimimiz.
Kaç ton ürün elde etmiştiniz geçen yıl? Tonaja baktığında.
Tonaja baktığımızda üç yüz yirmi dekardan yaklaşık iki yüz seksen ton civarında çeltik almıştık. Ee, yani biz yirmi dört yirmi beş bandında öyle verdik çeltiğimizin kilosunu. iki bin yirmi dört ürünümüzü iki bin yirmi beşin işte ilk ayları gibi. Şubat gibi, Mart gibi. İyi sattık yani ürünümüzü. Allah bereket versin.
Biz Karabük Ziraat Odası olarak Halit Gömeç aynı zamanda bizim üyemiz ve aynı zamanda da yönetim kurulu üyemiz. Ve Karabük'ün en çok tarım yapan, çalışkan bir üyemiz. Üretmeden tüketim olmaz. Tarladan sofraya diyor ve vatandaşın önüne taze ürünlerini, kaliteli ürünlerini getiriyor. Biz de bugün bir görelim dedik nasıl bu çeltik ekimi var. Ve gördük ki gerçekten çiftçinin alın terini kimse karalayamaz. Bu helal paradır çiftçinin kazandığı. Çünkü suyun içinde, hasat zamanı öyle, ekim zamanı öyle. <clears throat> Bütün çiftçilerimize ben buradan bol bereketli yıllar diliyorum.